Evlatlarım burada. Onlar güvende. Artık mışıl mışıl uyuyabilirim. Merak etmeyin yavrularım. Annenizle birlikte güvendesiniz. Sizi annecik asla bırakmayacak. Ben de şöyle şuracıkta yavrularımın yanında uyuyayım bari. Aa, gerçekten harika bir gün. Günaydın herkese. Size de günaydın bebeklerim. Bebeklerim neredesiniz? Hayır, bebeklerim nerede? Olamaz, bebeklerim yok. Çalınmış. Kim çaldı bunları? Kim çaldı? Kesin şu şehirden birileri çaldı. Şimdi oraya gideceğim ve onlara gününü göstereceğim. Göstereceğim size, sizi ucubeler. Görürsünüz siz.
Ulan çok pis işim geldi ya, altıma işeceğim şimdi ya. Of çok kötü, şu bankaya girip işeyim hemen.
Of ya, çok pis cırcır oldum. Of çok kötü. İnşallah tuvalete benden başka biri girmez ya. Vallahi var ya rezil oluruz rezil. Niye böyle oldu ya? Of çok kötü, mideyi bozmuşuz ya. Of ya.
İşemem lazım, çekilin.
Ulan bu yeni nesil çocuklar iyice kafayı yemiş ya. Allah Allah, çocuğa bak, işeceğim diye koşturuyor ortalıkta. Manyak mıdır nedir ya? Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Ha, ha, bu koku ne ya? Aa, bu ne ya böyle? Aa, çocuk sıçıyor.
Kardeşim ne var ya, Allah Allah, sen hiç kakanı yapmıyor musun tuvalete ya? Allah'ım ya, bir de bana gelmiş laf ediyor.
Yapıyorum da kardeşim, ben tuvalete yapıyorum, sağa sola yapmıyorum senin gibi.
Hey Allah'ım oğlum, burası tuvalet değil mi ya? İşte burası da tuvalet. Allah'ım ya.
Burası banka oğlum, evinde yapsana, Allah Allah, niye burada yapıyorsun pislik herif. Şikayet edeceğim şimdi seni, bak görürsün sen.
Hayır ya, kime ne diyeceksin, ne şikayet edeceksin? Sanki yaptığımız suç ya, sanki adam öldürdük. Yapma, sakın yapma.
Abi çocuk sıçıyor abi. Görürsün oğlum sen, şimdi gelecekler abi.
Ee, ne oluyor ya? Ne yaptın oğlum? Kimi çağırdın abi diye?
Ee, bu ne böyle ya, ne oluyor? Aa, Arda yoksa osuruyor musun?
Hayır oğlum, manyak mısın? Böyle osuruk mu olur? Allah'ım ya, çocuğa bak. Ee, ne oldu ya? Tuvaletin üstü kırıldı. İmdat, herkes popomu görecek.
Yumurtalarım nerede?
Al işte senin yüzünden bok canavarı geldi şehre.
Oğlum manyak mısın? Başka bir şey bu. Başka bir şey.
Ben Godzilla'yım. Size yumurtalarım nerede dedim. İyiyim mi sizi ha?
Ne Godzilla mı? Abi vallahi bilmiyoruz ya, yemin ederim bak. Ama belki şuradaki çocuk biliyordur yani, bilmiyorum yani, ona bir sor istersen.
Oğlum niye satıyorsun beni ya? Ben nereden bileceğim adamın yumurtaları nerede ya? Allah Allah, üstüme suç atıyor bir de.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha? Sizi tek lokmada yerim.
Abi ne olur abi, yeme bizi abi.
Canavar amca vallahi senin yumurtaların nerede bilmiyoruz biz. Birisi kesin kaçırmış onları.
Allah Allah, bak bak sen, ben de anlamamıştım zaten bunu.
Abi bu salağın kusuruna bakma sen ya, biz bilmiyoruz yani, kim kaçırdı bilmiyoruz.
Tamam gençler, kolay gelsin size. Evladım sen de banka tuvaletine sıçma, niye sıçıyorsun Allah Allah, ayıp lan.
Pardon abi ya, yapmam bir daha vallahi bak.
Hadi gençler, Allah'a emanet, ben gidiyorum, hadi bay bay.
Oh be, gitti sonunda.
Gençler ne oldu ne oldu niye çağırdınız beni he? Ne oldu bu tuvalete? Ne yaptınız oğlum tuvalete? Hanginiz yaptı bunu? Hesabını verin çabuk.
Abi Godzilla diye bir yaratık geldi, o yaptı ya. Allah çok kocamandı, devasaydı.
Ulan evladım bu ne biçim yalan? Başka yalan bulamadın mı? Gerizekalı ya. Evet yeşil çocuk sen açıkla bakayım ne oldu burada?
Vallahi abi ben de bilmiyorum, hepsini şu çocuk yapmış. Geldiğimde bana da bak bak ne yaptın tavana diyordu.
He, ne diyorsun sen ya? Öyle bir şey olmadı abi, yalan söylüyor.
Aynen buna inanmayayım da Godzilla'nın gelip tavanı kırdığına inanayım değil mi? Şapdirik çocuk. Evet yeşil çocuk sen gidebilirsin. Sen de aileni çağır, bu tuvaletin tavanını yaptıracaksın.
Of ya, of of Shrek ya. Vallahi yalancının tekisin ya.
<laughs> Hadi ben kaçar enayi.
Ah, çok yoruldum ya. Ne oldu fakir ya? Ne oldu ya? Ne bu acele? Çabuk gel, çabuk gel diye tutturdun telefonda ya. Ne oldu kardeşim?
Zengin, arkamdakileri görmüyor musun oğlum? Zengin olduk, çok zengin olduk.
Hı, bunlar ne oğlum? Ne bunlar?
Bunlar yumurta oğlum, yumurta. Bunları satacağız, zengin olacağız.
Oğlum kocaman bunlar. Ne yumurtası bunlar böyle? Kafayı mı yedin sen?
Kardeşim bu gördüklerin halis mulis orijinal köy Godzilla'sı yumurtası. Tamamen doğallar yani ha. Öyle dışarıdan böyle hormon mormon yok.
Oğlum nereden buldun bunları? Kafayı mı yedin sen ya? Allah Allah.
Dün gece ormanda buldum ya. Öyle yürüyüşe çıkmıştım. Bir baktım aa Godzilla uyuyor. İlk başta korktum tabi. Sonra yumurtaları görünce böyle bir kafamda dolarlar uçuşmaya başladı. Hemen aldım kaptım geldim.
Oğlum bunlar kocaman, nasıl taşıdın sen bunları?
Para gözümü döndürdü fakir. İkisini de omuzladım geldim valla.
Ey Allah'ım, inanamıyorum ya, inanamıyorum. Ne yapacağız biz bunlarla?
Satacağız oğlum, satacağız, zengin olacağız.
He, oğlum bu sesler de ne? Ne oluyor?
Aa deprem oluyor galiba. Allah Allah. Avize de yok ki, anlayamıyorum valla.
Neyini anlayamıyorsun oğlum? Yer yarılacak şimdi. Bu ne böyle? Nasıl titriyor ortalık?
Yumurtalarım nerede?
Eyvah.
O ne öyle ya? Devasa bir kertenkele.
Zengin kardeşim, o kertenkele değil, bu yumurtaların sahibi o Godzilla.
Ne yani fakir, o böcek şehrimizde çünkü sen onun yumurtalarını mı çaldın? Lütfen fakir, senin yüzünden bu şehirde olmasın o canavar.
Ee, şey evet benim yüzümden.
Fakir, ben senin kafanı kırmadan önce git hemen şu yumurtaları geri ver o adama.
Nasıl vereyim oğlum? Döver beni, yerim. Hayatta vermem vallahi. Hem ben bunları satacağım, zengin olacağım.
Ya fakir, kafayı mı yedin sen ya? Allah Allah. Hem bak bu yumurtaların içinden onun çocukları çıkacak, yavruları, küçük bebeleri çıkacak.
Biliyorum, ben de bu yumurtaları hayvanat bahçesine satacağım zaten.
Ya cani misin oğlum sen? Bunlar doğada yaşaması gerekiyor. Ormanların içinde. Sen gidip onları kafese mi tıkacaksın?
Ben tıkamayacağım ki. Ben paramı alacağım, orada çalışanlar tıkacak.
Ey Allah'ım, kafayı yiyeceğim ya Rabbim, bana yardım et. Ya güzel kardeşim, senin çocuklarını Arda'yı, Hüsamettin'i kaçırsalar hoşuna gider mi?
İyi de benim çocuklarım para etmiyor ki. Ne yapacaklar?
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum kaçırsalar hoşuna gider mi gitmez mi onu soruyorum ben.
Gitmez. Bulurum onları, öldürürüm vallahi, döverim.
İşte kardeşim onun da hoşuna gitmiyor ya. Bunları gel verelim ona.
Ee, şey bilemedim ki ya.
Fa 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 fakir, sana bir şey söylemem lazım.
Niye geveliyorsun zengin? Söylesene ya.
Go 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 Godzilla.
Ne diyeceksin? Tam arkamda mı? <laughs> Oğlum sen kimi kandırıyorsun ya? Allah'ım nereden bulacak o da saftirik bizi?
Fakir deme öyle bak, sinirlenir döver seni.
Ya o sağır herif nereden duyacak beni ya? Allah'ım geldiği gibi şamarı yapıştırırım Allah'ına.
Demek bana şamar yapıştırırsın ha seni hırsız.
Go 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 Godzilla abi.
Sen benim yumurtalarımı çalmışsın seni adi herif. Onun bedelini ağır ödeyeceksin.
Abi sen yanlış anladın. Ben onları ortalıkta görünce beni çalmasın diye böyle saklayayım dedim. Kötü bir niyetim yoktu yani. Sana da haber verecektim. Bulamadım seni ya. Tesadüfe bak, sen de buraya gelmişsin ya. <laughs>
Aa, kes zırlamayı.
Hı, bu da ne? Yumurtalar çatlıyor.
Aa, bebecikler geliyor. Bebecik Godzilla. Bebecik Godzilla.
Annecik annecik annecik. Abu kubu kubu abu kubu.
Evlatlarım, yavrucaklarım, size kavuştum sonunda. Canım evlatlarım benim, sizi çok seviyorum.
Oh be, Allah'tan yumurtalar çatladı. Yoksa yiyecekti vallahi bizi.
Demek sen kurtulduğunu sanıyorsun ha? Sizi yine de yiyeceğim.
Abi şimdi çocukların önünde şiddet göstermeyelim. Yanlış anlaşılır yani. Kötü örnek olmayalım çocuklara.
Doğru, haklısınız. O zaman sizi sonra görüşeceğiz.
Hadi madem o zaman Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Çocuklarınız da analı babalı büyüsün inşallah. Hadi görüşürüz.